yirmi üç Nisan daha olmadı ama biz biraz erken kutladık yirmi üç Nisan. Dünyada çocuklara bayram hediye eden sadece bizim atamız Atatürk var. Çünkü gelecek nesiller bizim yavrularımızla şekillenecek. Onlar hep kişilikli ve kimlikli olurlarsa ileride yetişen nesiller de o derece güzel olacak. Ben her şeyin güzel olacağını düşünüyorum. Özellikle mahallelerimizde kreş açmamızda ana gayemiz çocukların kişilik ve kimlik kazanmasının dört altı yaş grubunda gerçekleştiği e, bilimsel olarak ortaya konmuş. Hatta benim şöyle bugün de bir muhabbetimiz oldu. Biz on bir kardeş aynı kazana kaşık attığımız için çok hızlı yemek yemeye o zaman öğrendik. Bir türlü bunu hızlı kesemiyoruz. Şu anda da aynı şekilde altmış sekiz yaşında da devam ediyorsunuz. O zaman eğer o beceriyi gösterebilmiş olsaydık belki biz bu alışkanlığımızı kaldırmış olacaktık. Tabii bunun yanında hem çocuklar kimlik, kişilik kazanacak hem de velileri, anneleri şu anda burada sergi salonunda da var. Onlar kendi el becerilerini ortaya koyarak aile bütçelerine katkı sağlayacak bir yapıyla beraber de getirmiş oluyoruz. Bunu da çok önemsiyorum. Üretilecek şeyin satılacak olması lazım. Eğer sadece kendin için üretiyorsan o çok anlam ifade etmiyor. Elde ettiğimiz burada hanımefendilerimizin ürettiği ürünleri satabilecek noktaya gelmemiz lazım. Bununla ilgili her türlü desteği belediye olarak vermeye hazırız. İşte internet sayfası, ilan, duyuru, kültür müdürlüğümüzle birlikte bu işi canlı bir hale getirebiliriz.